Baba, baba vallahi billahi tete bile olan baba hiçbir şey olmadı, öyle bir şey olmadı. Vallahi. Ama hem o Hristiyan, biz elhamdülillah Müslüman değil miyiz?
Çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür ise. Niçin buluştun o Hristiyan çocukla?
Evet, niçin buluştun?
Şey için.
Ne için?
Şey için. Ama siz böyle bilerseniz kafama ben hepten şaşır benim aklım.
Ya, evet, şaşırtma kızın aklını, şaşırtma derim.
Ben mi şaşırtırım aklını? Bu kız aklını zaten şaşırttırmış. Görmüyor misin Ramiz Efendi gözümüzün önünde neler oluyor, sen değilsin. Hala bu kız haklı, o haklıysa sen delisin.
Ya şaşırtma derim, çünkü doğru söylesin derim. Onun... Sen bana niçin deli değilsin?
Deli olduğun için.
Değilim.
Delisin.
Değilim.
Delisin deyim teoka.
Deli.
Mesele kapanmışsa ben gidem.
Geç yerine.
Geçem yerime.
Ben sana 100.000 kere deyim. Niçin veriyorsun hala Hatice'yi o fukara teyze kocaya?
Verdim gitti be. Uzatma.
Uzatırım, uzattım. Babam beni Hasan'a verdi ana. Otur yerine.